Aksa Süper Lig'de 23. hafta karşılaşmasında başkent derbisinde Yeni Cami ile Göçmenköy karşı karşıya geliyor. Ligde üçüncülük savaşı veren Yeni Cami ve play-out hattından kurtulmak isteyen Göçmenköy çok zorlu bir mücadeleye çıkacak. Hafta içerisinde yarı finale yükselen Göçmenköy moralli, Yeni Cami ise kazanıp yukarıya devam etmek istiyor. Maça başlayan taraf Yeni Cami, Silla 4 sarı kart cezalısı bu karşılaşmada oynamıyor. Göçmenköy atağına dönüyor. Orta alandan savunma arkasına atılan top kaleciyle karşı karşıya Ercan çıkıyor, uzaklaştırıyor. Yine sol taraftan Göçmenköy geliyor. Savunma dikkatli bu pozisyonda çıkarmaya çalışıyor ama atak devam ediyor Göçmenköy adına. Ceza alanı içerisinde paslaşmalar çok şık. Güzel bir pozisyon devam ediyor atak. Kaleciyle karşı karşıya vuruş yanından asfaltla dışarı gidiyor. Yine Göçmenköy geliyor. Orta alandan adeta dümdüz geçiyor. Pası sol kanada. Vuruş kaleci önde ama dışarı gidiyor. Göçmenköy bu kez Bekir'le ceza alanına yaptı orta. Ercan Atalı çıktı. Kafa vuruşu gol ama offside gerekçesiyle geçersiz sayılıyor bu pozisyonda. Göçmenköy ataklarına devam ediyor. Ceza alanı içerisi vuruş kaleci Ercan. Yeni Cami adeta ilk devrede pozisyon üretemedi bile ve 0-0 eşitlik var başkentte. Göçmenköy bulduklarında gol yapamadı. Yeni Cami ise kısır kaldı. Bakalım ikinci devre neler olacak. Göçmenköy kafa vuruşu üst direkten döndü, savunma. Bir net pozisyon daha Göçmenköy adına. Şimdi Yeni Cami korner atışı kullanıyor. Kafa vuruşu üstten dışarı gitti. Osman Özpaşa yönetiyor karşılaşmayı. Yerde kalan Yeni Cami futbolcusu devam diyor. Göçmenköy hızlı kontra atağa çıkıyor Bayram'la. Hareketlenen Mustafa Gezer mükemmel bir ara pası Mustafa Gezer'e, Mustafa Gezer vuruşu top ağlarda. Mustafa Gezer yine kadife ayaklarını konuşturdu. Klas bir araya koşuş ve savunmanın arasından da topu ağlara gönderiyor. İzliyorsunuz son haftaların nöbetçi golcüsü. Kaleciyle karşı karşıya bir plase köşeye, savunma adeta topu seyrede seyrede ağlara gidiyor ve Göçmenköy 74. dakikada 1-0 öne geçiyor. Yeni Cami beraberlik arıyor. Ceza alanı içerisi yapılan orta, atak devam ediyor. Bir orta daha, kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Savunmada çıkmaya çalışan Yeni Cami kaptırıyor. Orta alanda Göçmenköy hızlı hücuma döndürmeye çalışıyor. Bu pozisyonu sağ tarafa açılan top ceza alanı içerisi savunma sıyrıldı. Amadu'ya kesmeye çalıştı ama kaleci Ercan başarılı. Yeni Cami atak geliştiriyor. Doldurulan top kaleci Yusuf eski takımına karşı çok rahat.
Bir atak daha Göçmenköy'den, ceza alanı içerisi vuruş savunmaya da çarpıyor. Kaleci Ercan bu pozisyonda da başarılı. Kupadan sonra ligde de moralli Göçmenköy 3 puan hanesine yazıyor ve play-out hattında kalmasına rağmen önemli bir adım atıyor.